Geçti. Ya bendeki ne olacak? Senin sevdan geldi geçti. Ya bendeki ne olacak? Al götür sevdanı benden. Yoksa sebebim olacak. Al götür sevdanı benden. Yoksa sebebim olacak. Yalan imiş, yalan imiş. Aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye bağrıma bastım. Meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş. Senin sevdan yalan imiş. Can diye cana bastım. Meğerse bir hain imiş.